Evet arkadaşlar, ben geldim evlerinize. Sizler de benim evime hoş geldiniz. Her zamanki gibi Müzeyyen'in elinde bir sirkeyle beraber geldim arkadaşlar. Bu sirkenin nelere yaradığını biliyor musunuz arkadaşlar? Bu sirke benim sağ kolum. Bu sirke olmadan ben temizlik yapamıyorum. Ne yapacağız bugünkü temizliğimizde arkadaşlar? Her günkü gibi elimde çaydanlığım var. Kendime bir çay yapayım dedim. Bir baktım çaydanlığın içi kireç tutmuş. Ben normalde her zaman söylüyorum, kimyasal temizlik maddelerini çok kullanmıyorum arkadaşlar. Nefes almakta zorlanıyorum. Hele de çamaşır suyu kullandığım zaman böyle nefesim kesiliyor. Müthiş derecede hasta oluyorum. Ondan dolayı elimde sürekli bir sirkeyi bulundururum. Kesinlikle arkadaşlar, temizlik yaparken camda, yerde, çaydanlıkta, tencerede, işte her yerde kesinlikle sirkemi kullanıyorum. Sizlere de tavsiye ederim. Böyle küçük küçük paylaşımlar yapmak istiyorum arkadaşlar sizlerle. Amacım sizlere iş öğretmek değil. Sadece paylaşmaya çalışıyorum. Sizlerin de bir fikri varsa sizler de bana yorumda yazabilirsiniz. Yani kireç sökücü iş var Müzeyyencim, ne uğraşıyorum diyenler olur aranızda. Onları belirtmek istedim. Ben normalde kimyasal temizlik malzemesi kullanmıyorum. Müzeyyencim gel bakalım duruma gel, ne anlatıyorsun diyorsunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çaydanlığımın içerisinde bakın kireç olmuş. Bu kireci nasıl temizleyeceğim? Hep beraber izleyelim. Şimdi burada arkadaşlar videomu durduracağım. Sonra tekrar size ne kadar çaydanlığımın içine sirkeyi koyduğumu göstereceğim. Şimdilik hoşça kalın. Benimle kalın. Kesinlikle sonunu izleyin arkadaşlar. Arkadaşlar çaydanlığımın içerisini görüyorsunuz. Kireç tutmuş. Normalde çayımı ben arkadaşlar terkosuyla beraber yaptığım için sık sık bu işlemi yapıyorum. Müzeyyencim ne yapıyoruz şimdi diyorsunuz. Tek elimle şimdi sirkemin ağzını açıyorum arkadaşlar. Bakın göz kararı çaydanlığımın içerisine böyle yarım çay bardağı kadar sirkemi ekledim. Buraya kadar. Evet, şimdi bakın ışıkta daha çok görünüyordur. Bakın nasıl kireç olmuş. Ve şimdi aygazımın altını yakıyorum arkadaşlar. Bakın sadece sirkeyi çaydanlığıma ekledim. Ve şimdi Sirkemizin kaynamasını bekliyoruz. Nasıl çıkartacak kirleri? Nasıl olmuş ya bu kadın, ne kadar pis bir kadın diyorsunuz şimdi içinizde. Sirke kaynamaya başladığı zaman arkadaş kireçler iyice yumuşayacak. Sünger yardımıyla bir turda ovaladığımız zamanı çaydanlığımız pırıl pırıl olacak. Bak kaynamaya başladı arkadaşlar. Görüyor musunuz? Kaynadıkça şöyle sağa sola çaydanlığımızı çeviriyoruz. Arkadaşlar bakın nasıl çıkıyor. Şöyle sağa sola çevire çevire kaynatıyoruz sirkemizi. Tek elle de çekmek arkadaşlar ne kadar zormuş ya. Bakın. Evet. Görüyor musunuz arkadaşlar nasıl çıkıyor içindeki silgileri? Şöyle çevirelim. Şöyle 1-2 dakika bakın kaynamaya başladı. Şurada aygazımın altını kapatıyorum. Şimdi değerli arkadaşlarım birazcık soğumasını bekliyorum ve sünger yardımıyla beraber çaydanlığımızı temizleyeceğim. Şöyle karıştırıyorum. Burada arkadaşlar videomu durdurmuyorum. Tekrar tekrar başka işlem kat yapıyorsun diyebilirsiniz. Şöyle bir tane sünger yardımıyla beraber arkadaşlar bakın temizliyorum.
Görebiliyor musunuz arkadaşlar? Bakın. Burada tekrar videomu durduruyorum arkadaşlar. İçini yıkayayım, geliyorum. Evet değerli arkadaşlarım, gördüğünüz gibi çaydanlığımızın içi pırıl pırıl oldu. Aranızda bilmeyenler varsa kesinlikle denemesini tavsiye ederim. 2 dakikada, ne 2 dakikası arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi kendime güzel bir çay yapayım. Temiz temiz içeyim. Ben normalde çayı çok seviyorum arkadaşlar. Sizlere iyi seyirler. Ben de kendime çay yapayım. Sizlerin güzel yorumlarını okurken çayımı yudumlayayım. Şimdilik hoşça kalın, sağlıkla kalın, benimle kalın arkadaşlar. Allah'a emanet ediyorum. Beğeni yapmayı, yorum yapmayı unutmayın. Yeni katılan arkadaşlarımız lütfen abone olursanız, bana da destek verirseniz sevinirim. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet ediyorum.